WhatsApp'tan yeni güncelleme, mesajlara tepki verebileceksiniz. Mesajlaşma uygulaması WhatsApp, kullanıcıların bir süredir talep ettiği güncellemeyi gündemine aldı. Beta versiyonu yayımlanan güncellemeyle mesajlara tepki vermek mümkün olacak. Dünya çapında yaklaşık bir virgül altı milyar kullanıcıya sahip olan mesajlaşma uygulaması WhatsApp, yeni bir özelliği devreye sokmaya hazırlanıyor. Beta versiyonu dağıtıma çıkan güncellemeyle birçok uygulamada olan özellik WhatsApp'a da gelecek. Android kullanıcıları için iki, yirmi bir, yirmi dört, sekiz beta versiyonu dağıtıma sokan WhatsApp'ta mesajlara tepki vermek mümkün olacak. Buna benzer bir özellik Facebook ve Instagram'da da bulunuyor. Meta, Facebook'un yeni adı, çatısı altındaki WhatsApp'taki bu güncellemenin ne zaman herkese açılacağı belli değil. Yani artık bir mesaja cevap vermek yerine sadece mesajı beğenebilirsiniz. Popüler mesajlaşma uygulaması WhatsApp'ta mesajlar uçtan uca şifreleme yöntemiyle korunuyordu. Ancak aynı durum yedekleme için geçerli değil. Şirket bazı kullanıcılar tarafından güvenlik açığı olarak değerlendirilen bu uygulamada değişikliğe gidiyor. WhatsApp'ı iki bin on dört yılında satın alan Facebook tarafından yapılan açıklamaya göre Perşembe gününden itibaren bazı kullanıcılar yeni yedekleme özelliğine erişebilecek. Yani Google Drive'a ya da Apple iCloud'a yedeklenen görüşmeler de artık uçtan uca şifrelenecek. Güncelleme zaman içerisinde tüm kullanıcılar açılacak. WABetaInfo sitesinde yer alan habere göre, gizlilik ayarlarında yeni bir düzenlemeye gitme kararı alan WhatsApp, Android ve iOS'te beta olarak bir özellik kullanıma sundu. Güncelleme ile birlikte WhatsApp kullanıcılar, son görülme özelliğini dört farklı şekilde kullanabilecek. Herkes, kişilerim ve kimse dışında kişilerim hariç seçeneği de kullanıcılara sunulacak. Bu kara listeye eklediğiniz kişiler, son görülme saat ve tarihinizi göremeyecek. Henüz bu özelliklerin tüm kullanıcılar için ne zaman devreye gireceği hakkında net bir bilgi bulunmuyor. Yeni bir cihazın kurulumunu yaptığınızda, sohbetlerinizi eski cihazınızdan yeni cihazınıza güvenli bir şekilde aktarma seçeneğine sahip olacaksınız. Bu işlem için U S B C Lightning kablosu gerekli olacaktır. Bu sadece bir başlangıç. Daha fazla kişinin tercih ettikleri platformlar arasında geçiş yapabilmesi ve sohbetlerini güvenli bir şekilde beraberinde götürebilmesi için bu seçeneği kullanıma sunmayı sabırsızlıkla bekliyoruz.